Hadi. Lan ne kadar kötü olta varsa ona da.
Çek çek.
Oğlum bir dur.
Videoya çekiyorum baba.
Sen balığı çek, balığı dönüyorsak balığı da.
Şöyle alayım o zaman. Özgür öbür ortaların başına gidiyor şu karşıdakinin. Koptur karşıdaki camız geliyor lan ortalara.
Allah var herhalde bayağı. 2 kilo var.
Baba vallahi gördüm vallahi.
Tamam zorlatma fazla.
Vallahi gördüm.
Zaten. Alınması nasıl bu boktan?
Amca balık.
Sarmıyor pek ya. Olta tadı yok onun.
Oltadan o zaman.
He.
Abi ipinden çeksenize.
Dur ipten çekmiyor.
Görüyor musun?
Mehmet nereden takıldın bak. Sen şunu tut da ben suya gireyim. Sudan atayım Mehmet. Sen şunu tut.
Yok ya gerek yok ki oğlum ya.
Lan sen tut suya gireyim.
Gir baba gir gir gir. Kocamana baba kocamana.
Oğlum sakin ol.
Parlamasını aç. Ömer Faruk sus bir de çekil ya.
Çekiyorum ya.
Mehmet sen git ben şuradan su.
Yorulmuş lan.
Yoruldu da dur bakayım. Ben kenara doğru yavaş yavaş sar. Ben içeriye gireyim, içeriden atayım. Ömer Faruk şu arabanın anahtarını tut.
Gir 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 gir. Atma ya bunu.
Ayağı ağrıyor dur. Öyle ufak bir yer.
Yorulmuş zaten hayvan ya.
Lan yoruldu da ben atayım. Şey, aldırmaz onu. Oo, vallahi bayağı
Dur.
Al baba.
Sorunlarından da alalım.
Çekil bakayım.
İğneye takılmasın, iğneye takılmasın bak, iğneye dikkat et.
Al baba. Abu.
<laughs>
Abi. Bizimki kadar var değil mi
Gördün mü?
<laughs>
baba?
Ne?
İkisi
Bizimki kadar var
Çek
birden girmiş bak,
mı?
lan bir tane beni.
ikisi birden girmiş baksana.
Çekiyorum baba, videodasın şu anda.
Videoda mıyım bak lan?
Evet. <laughs>
Güzel güzel.
Bakayım abi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun
Ha.
Hani burada balık yoktu?
abi. Abi ben dedim çıktı. O benim aklım yoksa.
<laughs>
Ben dedim çıktı abi. Ben dedim onu.
Aa, amcamla dün kıran değil mi?
Dünkü balık. Bak. Gördün mü?
Çek lan bir tane de ben resmi.
Resim mi?
Altın abi.
Acayip akıntı var.
Hadi bye.